Jegi'yi mi sevsin? Jegi ısırmadan ama kızım, ısırmadan. Ben seni, ben de seni ısıracağım, sıra bende. Ben de seni ısıracağım. Ne oldu? Oh! <coughs> Ulan. Kalpten gidiyorum galiba. Kalpten gidiyorum arkadaşlar. Aman dur, mikrofon düşürdünüz oğlum. Tamam, ben hepinize yeterim. Baba hepinize yeterim. Kurban olduklarım. Bugün arkadaşlar kanala yeni gelen birçok dostumuz var. Hatta bilmeyenler de var. Bugün sizlere tüm köpeklerimi tanıtacağım. Köpeklerimin gelme hikayelerini, bana nasıl geldiklerini anlatacağım. Dedim böyle bir video çekelim, hem bilmeyenler de öğrensin. Hayat hikayelerini hep söyleyeyim, video hepsinin bir hikayesi var diye, ama bu hikayeleri çoğunuz bilmiyor. Çok eski videolarım da var. Uzun zaman sonra tekrardan çekeyim dedim arkadaşlar. Ama siz de beni kırmayın. Şimdi ben çekeceğim, siz de beni kırmayın da beni ısırmadan beni. Raşa'yı ısır, kurban oldum. Hak geçeceğim de kıskandı. Siz de beni kırmayın. Şu videoyu beğenip abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Herkes yorumlara bir Pitbull ailesi sloganını yazsın. Neydi bizim sloganımız? Köpek değil. Devamı yorumlarda. Bakalım kaç kişi biliyor. Bakalım kaç kişi has takipçi. Göreceğiz. Carlos ne oldu gene? Carlos bir şeylerin peşinde. Gene bir iş çeviriyor. Puşt. Gene bir şeyler çeviriyor. Gene bak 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 bak. Ne yapıyorsun oğlum? Sen bu kamerayı görünce çiftleşesin geliyor ya. Kurban olurum sana. Yapma da oğlum. O zaman arkadaşlar ilk yanımdakilerle başlayalım. Sonra diğer evlatları gezelim. Hepsini teker teker öğrenin. İlk Carlos'la başlayacağım. Arkadaşlar Carlos'u alalı yaklaşık olarak ortalama bir sene oldu. Carlos'u kimlerden aldım arkadaşlar? Carlos'umu köpek dövüşlerinde kullanıyorlarmış. Tamamen hayvanı dövüşlerde, yani meydancı diyorlar. O şekilde yetiştirmişler. Hayvanın ömrü kavga etmekle, dövüşmekle geçmiş. Oynatıp dövüştürüp bahis oynatıyorlarmış. Dövüşçülerin elinden aldım. Onu kurtardım. Buraya getirdim. Artık benim evladım burada çok mutlu, çok huzurlu, hayvan doğasına döndü. İnsanlık görünce, merhamet görünce, ilk zamanlar böyle değildi biliyorsunuz. Merhamet görünce artık hiç benim yanımdan ayrılmıyor. Onun ben kalbini çok seviyorum, davranışlarını çok seviyorum. Her şeyini seviyorum Carlos'umun. Babası kimseye vermez onu. Carlos'un hayat hikayesi o şekilde arkadaşlar. Dövüşçülerin elinden kurtardık oğlumu. Bir de öpeyim mi? Sen de öp. Oh huzur. Jegim. Jegim arkadaşlar bir gün dışarıda yürüyorduk. Bir yere gitmiştik. Biri bisikletle gidiyordu ama gezen kişi de eroincinin teki yani. Jegi de o zaman yavruydu. Tasmış takmaya. Tasma takmış köpeğe. Kendi bisiklete gidiyor. Köpek de peşine koşuyor bisikletin. Sonra bir apartman vardı orada. Apartmanın bahçesinin merdivenleri vardı böyle yukarı doğru çıkacak. Ee, hayvanı çekiyor çekiyor çıkmıyor. Sonra çıkmıyor diye hayvanı, ben de tam elli yüz metre ilerideyim, hayvanı kaldırdı, yere vurdu. Ondan sonra orada ben dellendim. Bağırdım buna. Sonra biz dört beş kişiydik. Aynı köpeği ne vaziyete getirdiyse mislisiyle gerekeni yaptık. Çığlık ata ata kaçtı gitti ondan sonra. Jegim'i de o şekilde eroincinin elinden kurtardım arkadaşlar. Raşa'yı bir arkadaşımız bize verdi. Yavruyken onu öyle aldım. Ee, Raşa'nın öyle bir hikayesi yok. Gece benim kendi yavrum. Gece de hatta yavruyken E, Hades kardeşiyle çiftleşti. Hena vardı. Hena'yı sahiplendirdim. Bir kardeşim de şu anda Aydın'da arkadaşlar Hena. E, Hena yavruyken, pardon gece doğduğu zaman Hena, Hena geceye hiç bakmadı. Geceyi kabullenmedi, öldürmeye çalışıyordu. Ağzını alıp yerlere vuruyordu. Sonra o zaman gecemi aldık eve, büyüyene kadar, kendine gelene kadar full biberonla besledik. Hiç anne sütü emmedi. Hena onu kabullenmedi. Eğer ki biz geceyi biberonla beslemesek şu an gece yoktu. Gecemi de o şekilde sahiplendim. Tyson'ı da bir kardeşten aldım. Ondan sonra Kehribar'ım arkadaşlar, Ankara'da yaşıyordum, orayı bilenler bilir. Dağın başında kimse yok, tek bir evde. Ee, küpeli kendisi zaten. O zamanlar dağın başında kış günü benim kapıma bir köpek geldi. İlk garibim ya geldi. Garibimi maalesef kaybettik biliyorsunuz. Garibim de aynı sokak köpeğiydi. Ondan sonra garibimi aldım. Sonra da Kehribar kapıma sığınmaya başladı. Onu büyük ihtimalle oraya biri attı. Ben dağın başındayım. Burada hiçbir ev yok. Hani hayvanın yemek yiyebileceği, su içebileceği hiçbir yer yok. Benim kapımın önünde sığındı orada. Rabbim gönderdi dedim. Rabbim bana emanet ettim. Kehribar'ımı o gün sokaktan aldım arkadaşlar. Yaklaşık olarak Ankara'dan geleli üç seneye yakın oldu. Ankara'dan benimle Aydın'a geldi. Aydın'dan sonra Osmaniye'ye geldi. Osmaniye'de depremden sonra gene taşındık, evimiz ağır hasar aldı diye. Şimdi benimle Çanakkale'ye geldi. Ömürlük benimle Kehribar'ım. O benim canım. Hiçbir şekilde ben köpeğin cinsine önem vermem. Yeter ki evlat olsun. Eğer ki bir yardıma muhtaçsa, eğer ki elimde de bir imkan varsa onu o koşulda asla bırakmam arkadaşlar. Beni biliyorsunuz. Kehribar'ım da o zamandır beri benle. Gelin şimdi diğerlerini gezelim. Evlatlar da bir maşallah yazın. Nazar değmesin bak. Gözünü seveyim. Bu arada hep böyleyim. Niye? Arkadaşlar bahçede temiz bir şey giyilmiyor. Evlatlar batırıyor üstümü. Yani bak kayıp ayağıyla Carlos'un tüyü. O yüzden artık bahçede üstüm bile değişmiyor. Allah'ım batıyorum batıyor. Temiz gezme. Buraya gelenler de diyeyim ki ay köpek üstü. Ya kardeşim köpek çiftliğine gelenler atlar tabii üstüne yani. Köpek çiftliği, köpek, köpekle uğraşıyorsan temiz gezemezsin. Haberiniz olsun, biliyorsunuz. Ondan sonra cuma Reyna'dan başlayalım. Reyna'm arkadaşlar, ben Aydın'da otururken bir kardeş vardı yanında çalışan. Onun bir arkadaşı vardı, ona haber gelmiş. Reyna'yı sokağa atacaklar diye. Ondan sonra cuma bakacak yerleri yokmuş. Reyna da o zaman da kayıtlı falan da değil. Eğer ki sokağa atılsaydı şu an belediye almıştı onu, uyutmuştu. O zaman da gene ne yapacağım ne yapacağım, durumlarım iyi değil ya diyorum. Kardeşim madem ya dedim nasıl yapacağız nasıl yapacağız cart cut. Ondan sonra dedim bırak onu da alalım. Sahiplenelim. O gün de ben Aydın Kuşadası'ndaydım. Aydın merkeze gittim. Bir buçuk saat yola çıktım. Oradan da Reyna'yı sokağa atmasınlar diye. O zaman Reyna'yı sahiplendim. Eğer ki sokağa atsalardı şu anda büyük ihtimalle Reyna ölmüştü arkadaşlar. Daha önce de hep üretim için kullanmışlardı hayvanı. İlk geldiği zaman hatırlıyorsanız memeleri sarkıktı. Tüm ömrü üretimle geçmiş. Sevgi falan görmemiş yani hayvan. Sonra Mazlum'um. Mazlum'un videosunu geçen gün, ya bundan iki üç ay önce, hatta dört beş ay önce paylaşmıştım arkadaşlar. Pitbull ailesi birinci kanalımızda. Mazlum arkadaşlar, ben gecenin ikisi. Evde canım sıkıldı. Aldım Isabel'de dedim çıkayım. Benim ev var, arka tarafta komple tarla. Kimse yok.
Çıktım gece yürüyorum. Tamam Mazlum daha oğlum dur şuraya gideyim. Dur Mazlum çok ağlıyor. Şuraya gideyim gelin. Yürüyorum arkadaşlar. Lan tarlanın içinde elimde fener karşıda iki tane göz parlıyor buna. Lan dedim cinlendik mi ne oldu bu ne? Sonra biraz daha bir baktım İzabel bir anda koşmaya başladı. Köpeği gördü orada. Hemen İzabel'i tuttum. Köpeğin yanına gittim Mazlum'un ama Mazlum nasıl bir vaziyette? Acayip kötü durumdaydı. Arka bacaklarının ikisini birden yakmışlardı Mazlum'un. Kuyruğunu yeni kesmişlerdi. Kanlar içindeydi. Dayak yemiş, işkence görmüş bir evladımızı. Ve bildiğiniz kemikleri sayılıyor. Yürüyemiyordu hayvan. Yürüyemiyordu. İlk korktum ondan. Yani benden, insanlardan çok eziyet görmüş, korkuyor, çekiniyor. Beni ısırır diye. Sonra yavaş yavaş sevmeye çalıştım. Ayağa kalkamıyordu zaten. Acından ölmüş yani. Bitmiş hayvan. Eziyet görmüş, işkence görmüş. Yürüyemiyordu bile. Aldım onu da sonra kucakladım onu da. Oradan eve götürdüm. İlk videosunu izleyin birinci kanalda. Orada görürsünüz ne vaziyette olduğunu. Mazlumu da orada o şekilde bırakmadım. O da dedim bana Rabbimin emaneti. Onu da o zaman sahiplendim. O zamandan beri benimle arkadaşlar. Şu anda Allah'a şükür durumu çok iyi. Beyefendi ilkinde ayağa kalkıp yürüyemiyordu. Şimdi beyefendiyi tutanabilene helal olsun. Bahçede kim var kim yok herkese gider. Herkese asla yapmaz. O da benim aslan oğlum. Sonra Karamim. Karamim'i zaten bilenler bilir. Geçen gün onu buraya taşındığımda arkadaşlar. Burada bir mahalle var. Oraya gidiyordum ben de pastaneye. Ya gittim sokakta şu kadar yavru onu birisi atmış oraya Karam'ı. Atmış lan. Sokak köpekleri Karam'a saldırıyor. Her yerde vızır vızır araba geçiyor. Onu orada gördüm. Bir de kötü durumda yani. İlk bir sevdim böyle. Baktım yanımdan ayrılmıyor. Dedim gel. Aldım arabaya getirdim Karam'ı da. O sokakta onu bıraksaydım büyük ihtimalle ya araba ezmişti ya birisi öldürmüştü ya başka bir şey olmuştu. O zaman Karam'ımı da o şekilde aldım arkadaşlar. O da bundan sonra benimle. Hades'in bir hikayesi yok. Hades benim Tyson'ımla Marlam'ın oğlu. Kendi yavrum. Tyson'ımdan ve Marlam'dan kendime bir torun istiyordum. O zaman onları çiftleştirdim. Hades'imi aldım. O, o zamandan beri benimle. Ondan sonra şimdi Marlam. Marlam şu anda yedi yaşında arkadaşlar. Ee, yaklaşık olarak ben Marla'yı altı yedi aylıkken aldım ama aldığım vaziyet nasıl biliyor musunuz? Rezalet durumdaydı. Rezalet durumdaydı. Yavrulamıştı, zapsayıp bakmamışlar, her yeri uyuz, revan içinde, pislik içinde kalıyor. Çok kötü bir vaziyetteydi. Ondan sonra Marla'ya gittim orada sahiplendim. Marla'mı da aldım. Eğer ki almasaydım belki şu an Marla yoktu. Belki ölmüştü arkadaşlar. Rezalet durumdaydı ama öyle böyle değil ya. Keşke o anların görüntüleri olsa elimde de size göstersem. Çok kötü durumdaydı. O zaman Marla'ya da kıyamadım. Hatta o zaman Elizabeth'im vardı, Tyson'ım vardı. Elizabeth'imle Tyson'ımı kaybettim. Sonra bir tane daha, iki tane köpeğim vardı o zaman. Marla benim üçüncü köpeğim. O zaman Marla'yı da gördüm, sahiplendim, iyileştirdim, tedavisini yaptım. Kaç sene oldu benimle. Kaç sene oldu benimle kızım. Ondan sonra şimdi arkadaşlar Şila gene mi suyunu döktüm be mübareğin çocuğu ya, mübareğin çocuğu ya. Şila'yı da arkadaşlar keyfi olarak sahiplendim aslında. Bir boxer beslemek istedim. Bir yere denk geldi. Ondan sonra gittim aldım ama hayvan aldım. Balkona bağlamışlar. Aldığımda on aylıktı. on ay boyunca ne hayvan görmüş ne gezmiş. Balkona bağlamışlar. Şöyle bir zincirle. Öyle bir vaziyetteydi. Ondan sonra Şila'yı da orada gördüm sahibim. Zaten yabaniliği o yüzden. Hiç hayvan görmemiş. Hayvanlara karşı hep bir şey. Atak yapıyor. O yüzden alışık olmadığı için. Hayvanın orada psikolojisini bozmuşlar. Onu da öyle sahiplendim. Mia'mı da keyfi olarak aldım. Mia'mı aldığımda full üretim için kullanmışlardı arkadaşlar. Hatırlıyorsanız zaten ilk geldiğinde memeleri falan komple sarkıyordu. Hayvan hep ömrü boyunca üretilmiş yani. Elden ele geçmiş, ondan ona geçmiş. Üretim için kullanmışlar. Ondan sonra Mia'yı da gördüm. Hoşuma gitti. Mia'yı da öyle sahiplenmek istedim arkadaşlar. Ondan sonra şimdi burada ayım var. Ayımı bir abimden aldım sağ olsun. Ayıyı o bana verdi. Ayı, Ala, Zeyne vardı. Zeyne'yi sahiplendirdim. Ayı ile Ala şu anda bende. Ondan o zaman istedim. O da kardeşim dedi. Buyur dedi, al senin olsun dedi. Ayıyı da öyle keyfi olarak sahiplendim. Ondan sonra cima orada Çıtır var. Çıtır benim yavrum zaten biliyorsunuz. Tyson'ımın kızı, Tyson'da Kadife'min kızı. Ee, başka Sofya var ileride. Gelin Sofya'ya gidelim ve Süslü. Süslü evde arkadaşlar şu anda. Süslü Isabel'le gez, evdeler şu anda, yatıyorlar. Süslü'yü de aynı şekilde sokaktan aldım. Setler olan var ya, tatlı kızım, belki bilmeyenler için söyleyeyim. Av köpeği olan. O da bir gün sokakta yürüyorum, video çekiyorduk bir yerde. Lan karşıma bir tane köpek geldi. Süslü, ufacık daha zamanda. O da yaklaşık Süslü'yü alalı da herhalde bir üç buçuk dört sene oluyor tahminim. Ee, Süslü'yü bir yanına gideyim dedim, ilk benden kaçıyordu. Yaklaşmıyordu, sonra zorla yakaladım onu orada, bir sevmeye çalıştım. Bir yatırdım şöyle severken, bir baktım burası komple açık. Kısırlaştırmışlar, hayvan iyileşmeden sokağa salmışlar. Burası böyle komple enfeksiyon kapmıştı. Çok kötü durumdaydı. Eğer ki onu enfeksiyon içinde o halde bıraksaydım enfeksiyon büyük ihtimalle tüm vücuduna yayılacak. Ondan sonra ölecekti. Herhalde büyük ihtimalle onu avcılar da av yapamıyor diye tahminim sokağa attılar. Çünkü avcılar genelde öyle yapıyor. Hepsine söyleyeyim de benim bildiklerim öyle yapıyor. Köpek av yapmıyor diye atıyorlar, barınağa veriyorlar. Büyük ihtimalle Süslü de öyle oldu. Eğer ki onu o gün almasaydım Süslüm de büyük ihtimal enfeksiyondan ölecekti arkadaşlar. Ee, ondan sonra Sofya'm var. Gelin şimdi Sofya'mın da yanına gidelim. Hele geçemle çekim yanımdan ayrılır mı? Kıvırtarak yürüme diyeyim sana, kıvırtarak. Dik yürü. Kıvırtmadan yürü kızcağım. Oy bebeklerim. Yani benimki arkadaşlar, ben canı gönülden seviyorum. Ben ne diyorum Türkiye'ye? Köpek değil evlat niyetine besliyoruz. Benim amacım her zaman sizlere hayvanlardaki ön yargıyı kırmak ve onların sadakatlerini, sevgisini size tattırabilmek, öğretebilmek. Hayvan seven insanı da sever. Hayvanı sevmeyen insanı da sevmez, unutmayın. Hayvan seven insan vicdanlı, merhametli olur. O yüzden ben hep diyorum ki, küçük, benim amacım küçük kardeşlerime örnek olmak. Onlara hayvan sevgisi aşılamak. Niye? Ağaç yaşken eğilir. O güzel kardeşlerimin kalbine hayvan sevgisini aşılayacağız ki merhametli bir insan olacaklar. Ben her zaman bunu Ee, bunu istiyorum. Böyle olmasını da diyorum. Amacım da biliyorsunuz tüm Türkiye hayvan sevgisi aşılamak. Bu zamana kadar da birçok insan aşıladım ki Türkiye'nin en büyük evcil hayvan kanalı olduk arkadaşlar. Buradan beni seven, sayan herkese çok minnettarım. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Ondan sonra Sofya. Sofya'mı da arkadaşlar keyfi olarak sahiplendim. Aslında keyfiden ziyade ya Sofya'yı bildiğiniz üretim amaçlı kullanmışlardı. Aynı full üretim yani full. Ee, bir ufacık odaya koymuşlar üretim amaçlı. Onu orada gördüm. Hoşuma gitti Sofya. Bir yerden haber geldi. Sonra dedim Sofya'yı da sahipleneyim dedim arkadaşlar. Ondan sonra Sofya'mı da aldım. Burada bizim bahçede en acıklı şu an açıklı, ne acıklı mı oluyordu? Acıklı hikayesi olan şu an burada Mazlum. Mazlum'un durumu harbiden çok kötüydü. Öyle böyle değil. Mazlum, Jegi, Kehribar, Süslü bunları almasam çoğu ölmüştü. Ölmüştü yani. Onları da öyle sahiplendim. Sofya'yı almasam gene bir kafeste sadece üretiliyordu. Sevgi mevgi yok. Mia'yı alsam gene aynı. Full üretim. Ya ben ona da karşıyım kardeşim. Bak ben üretime karşı değilim. Nasıl karşı değilim ama hayvanı makine gibi kullanmayacaksınız. E köpeğin zaten doğasında üremek var. altı ayda bir değil de senede bir kere üretim. Yani doğ ben hatta üretim kelimesine de karşıyım. Bak onu söyledim. Üretim ne ya? Makine mi daha bu? Ya üretim kelimesi bana çok saçma geliyor ya. İğrenç bir kelime geliyor. Yani bu can da bildiğiniz siz bunu mal gibi görmüş oluyorsunuz. Benim de ağzıma takıldı, kusura bakmayın. Normalde asla söylemem. Ee, Mia falan da aynıydı. Yani üret, yavrulatıyorsan kardeşim sevgi göster, ilgilen. Bak sevgi göster, ilgilen, güzel besle. Hayvana o sevgini tattır, yavrusunu al ama senede bir kere al. Hayvanı yorma. O zaman karşı değilim ben buna. Hayvanın doğasında zaten sen onu bahçene koymasan da o sokakta da yürüyecek. Doğasında var zaten bu. Bunun önüne geçemezsin ama sevgi göster, ilgilen, güzel besle. Hayvanı bir kafese koyup da makineymiş gibi üretme. Doğurtma. Ben buna karşıyım. Şimdi diyecek bu niye kafes? Arkadaşlar biz de öyle değil. Sırayla salıyorum. Evlatların hepsinin bir saatleri var. Anlaşamadıkları için kapalılar. Hepsinin sırayla bir saatleri var. Sırayla salıyorum arkadaşlar. Kim var dışarıda? Süslü ile İzabel'i de salın. Bilmeyenler görsün. Benim bugün amacım kanala, kanala yeni gelenler, bilmeyenler öğrensinler istiyorum. Yani evlatlarımızı tanısınlar, bizi tanısınlar, bilsinler, öğrensinler. Benim nasıl bir insan olduğumu anlasınlar. Benim kapı merkezi açık. Buyurun gelin evlatlarımızı ziyaret edin. Her zaman söylüyorum zaten. Her zaman. Benim amacım insanlara örnek olmak. Ben canı gönülden bir hayvansın. Ben reklamcı değilim. Reklamcı vallahi billahi değilim arkadaşlar. Adam diyor niye sokak köpeği besliyorsun? Al da köpeği cins al doğurt. Ya ben onun peşinde değilim ki. Ben aç kalayım, evladım mutlu olsun. Ben aç kalayım, onun huzurlu olduğunu göreyim. Anladınız mı? Benim onlar, ben onları mal gibi görmüyorum. Onlar benim canım. Onlar benim arkadaşlarım, evlatlarım. Ben her zaman bu kafadayım. İnsanoğlu gibi değiller. Sen istersen döv, kız, aç bırak, her şeyi yap. Sen onun bir kere başını okşadın ya. Ömür boyu sadakatinden sana vazgeçmezler. Ama senin on senelik dostun olsun. Menfaatin ters düşsün. Bakalım on senelik dostun seni tanıyacak mı? Ben bu köpeklerin sadakatlerine aşığım.
Bunu söyleyeyim. Sadakat. Nankör değiller. Dur Isabel'le süslümü de salayım. Lan Reyna ne yapıyor da? Reyna da mazlumla çiftleşiyor. Bak hele zoom yap, bak bak. Dur Isabel geliyorum dur. Dur Isabel'le süslümü de salayım. Gelin arkadaşlarım, geç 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 geç. Aferin bana sana. Kurban olduklarım. Süslüm bu arkadaşlar. Az önce anlattım ya, bilmeyenler için söylüyorum. Enfeksiyon içinde olan süslüm bu. Isabel de benim kendi yavrum. Tyson'da Heram'ın kızı. Üf, evlatlarımı da çok özledim vallahi. Bana soruyorsunuz. Ben cevap vermek istemiyorum. Üzülüyorum çünkü arkadaşlar. Öyle bana sorduğunuz zaman Tyson'ı özledim, orayı özledim, üzülüyorum. Sormayın yani sizden ricam. İnsan özlemez miyim sizce? Sizce özlemez miyim yani? Rica ediyorum. Bilerek mi soruyor bazı arkadaşlar? Ne yapıyorlar anlamıyorum. Gördün mü? Üzülüyorum yani arkadaşlar. Vicdanım daralıyor. Yapmayın. Gözünüzü seveyim, yapmayın. Ben onlara çünkü bir köpek gibi değil, canım gibi bağlanıp seveyim. Onlar benim her şeyim. Dur şu bebeklerimi seveyim. Dur şu ağaçlarımı bir seveyim, İzabel'i bir seveyim, İzabel. Ağaç üstü de geldi. Kurban olduklarımın tiplerine baksana sen. Babası nasıl sevmesin onları? Huzurum nasıl demesin? Her şeyim nasıl demesin? Dur yıktınız baba, yıktınız. Yavaş gece yavaş. Isırmadan evladım, gece de gaza geldi. Gece de gaza geldi. Ben de seni ısırırım bak. Ben de seni ısırırım bebeklerim. Huzurum onlar benim. Dur, dur. Sakin, sakin. Ve her zaman şunu da söyleyeyim, unutmayın. Kötü köpek yok, kötü sahip var arkadaşlar. İnsanlar hayvanlara karşı çok önyargılı. Yok sal, sokağa çık, saldırım, ısırım, cart, çurt. Ya sen bir köpeği iyi yetiştirsen iyi olur, kötü yetiştirsen kötü olur. Bugün sen insan olarak seni de ufakken serseri it kopuk geçirsen sen de serseri it kopuk olursun. Hayvan da saldırgan ise o da saldırgan olur. Ama iyi, güzel yetiştirsen o da öyle olur. Anladın mı? Hiçbir farkı yok. Yani şunları bir anlayın arkadaşlar. Hiçbir hayvana karşı önyargılı olun, sahiplerine karşı önyargılı olun. Bak benim evlatlarım çocuk gibi, buraya gelenler bilir. Hepsine sevdiririm, oynatırım, hayvan sevgisini gösteririm. Buraya benim küçük kardeşlerim geliyor, aileler geliyor, sağ olsunlar. Hepsine buradan selam olsun. Onlara amacım hayvan sevgisini göstermek, onlara ne kadar sevdiğimi göstermek. Hepsini özellikle pitbullların yanına sokuyorum. Ufak çocuklar geliyor ya, özellikle pitbullların yanına sokuyorum, özellikle. Reyna'nın, Isabel'in hemen. Hemen onların yanına sokuyorum. Aileleri de ki aa diyor ya biz diyor pitbullları saldırgan biliyordu. Hayır. Tamamıyla yetiştirmeyle alakalı. Tamamıyla. Şimdi bir anlayalım arkadaşlar. Bugün de sizlere şöyle evlatlarımı bir tanıtayım dedim. Hayat hikayelerini anlatayım dedim. Unuttuğumuz yok değil mi? Unuttuğumuz yok. Alakız burada, Alakız orada yatıyor arkadaşlar. Alakız da dedim bir abimizden aldım. Arap İsmail abimden. Ona da buradan selam olsun. Onun verdiği bir evlat. Onun haricinde unuttuğum yok herhalde. Şimdi köpek sayısı çok ya. Bazen unuttuğumuz oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Haydi sizleri çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Esen kalın dostlarım.